Görüyorsunuz. Bunların hepsi yadigar diyoruz biz bunlara. Yadigar aslında hediyedir, değil mi? Yadigar neden veriliyor? Yad edilmek üzere verilen objeler, nesneler, şeyler. Bunlarla birlikte verilenler yad ediliyorlar. İşte burada mesela Kanuni Mevlevi'den tutun. Burada iki tane Sultan Fermanı var. İşte kapı üzerinde Ya Hazreti Mevlana yazısı var. Sikkeler var. Ve tilavet odasından Piri Huzur dediğimiz pirlerin ve erenlerin huzura kavuştukları yerin üzerindeki kitabede de şöyle bir yazı var. Burası diyor aşıkların Kabe'sidir diyor. Aşıklar kimlerdi? Allah ile kul arasındaki olan aşk, o sevgi, o bağ. İşte burası diyor aşıkların Kabe'sidir diyor. Tamamlanmamışların tamamlandığı yerdir diyor. Yani aşk ile bir eksiklik varsa işte burada o aşkı tamamlıyorsunuz. Bu kitabede bunu gösteriyor. İçeriye girdiğimizde 65 tane mezar var. Mevlana ailesine yakın olan kişiler, bilgeler, alimler. 55 tanesi erkeklere ait, onların sikkeleri vardır. 10 tanesi hatunlara ait, onların sikkesi yoktur. Boş sandıktır. İçeriye girdiğimizde gördüğümüz şey ziyaret odasıdır. Asıl mezar odaları bir kat aşağıdadır. Dolayısıyla da sandukalar içinde birileri var mı diye düşünmeyin. Ama orada okuduğumuz isimler gerçekten aynı hizada olmak kaydıyla mezara yatmaktadır. Ama aşağıda. Duvarlarda vavlar, elifler, hu'lar göreceksiniz. Hu derviş selamıdır. Hu Allah demektir. Hu nefestir. Nasıl siz nefessiz yaşayamıyorsanız dervişler de husuz yaşayamaz. Selam verirken hu Allah derler, hu derler. İşte dediğim gibi edebiyat, her şey hu ile gider. Çünkü hay Allah demek, hu Allah demek. Haydan gelen hu'ya gider de Allah'tan gelen Allah'a giderdir. Ve zikrederken de, zikir çekerken de insanlar hay ve hu'yu kullanır. Belki duymuşsunuzdur bir yerde, televizyonda orada böyle zikir çekerler. Yani Allah, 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 Allah. Mesela işte nefes terapisine gidin. Doğum yaparken yani bu Allah'ın nefesidir. Eğer bu varsa, nefes varsa keder yoktur. Allah var, gam yok, keder yok.